Atak. İkili combo. Savaş kurdu.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu. Kurt vuruşu. İkili combo.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Canavar kurt. Kral benim. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Üçlü combo.
Ölüm kurdu. Kurt vuruşu.
Dörtlü combo.
Uzman kurt. Kurt vuruşu.
Beşli combo.
Mükemmel kurt.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Görev tamam, kazandık.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo.